Birçok arkadaşımın sorduğu soru. Elo Hell hesabı nasıl kurtarırım? Arkadaşlar birçoğumuz main hesaplarımıza LoL oynarken kimimiz şampiyon denediği için, kimimiz üst üste çok fazla şanssız maçlar geçirdiği için yüzde elli win rate'de stuck kalıyor. Hal böyle olunca Elo Hell'e düşüyorsunuz. Elo Hell ne diye soran arkadaşlar için. Oyun seni yüzde elli win rate'de tutmak için uğraşıyor zaten. Bunu biliyorsunuzdur birçoğunuz. Elo Hell'de çok maç atıp yüzde elli win rate'de stuck kalmış ya da böyle yüzde kırk beş elli arasındaki win rate'de stuck kalmış oyuncularla beraber aynı takıma düş, aynı maça düşüyoruz. Oyuncular çok dengesiz. Asla kazanmayı oynamıyorlar. Öne geçseler bile trollüyorlar. Hani bu saydıklarımın hepsi sanki şey gibi yani. Şey dediğinizi duyar gibiyim. Abi sen benim takım arkadaşlarımı sayıyorsun.
Abi sen benim takım arkadaşlarımı say.
Ee, evet arkadaşlar, şu an aşırı fena Elo Hell bir hesaptayım. Hesap elli win rate iki yüz maçta ve platin bir e, az puan alıyor. Elo Hell e, olduğunun e, işaretlerinden bir tanesi. Yani Zümrüt e, dörtte arkadaşlar on dört puan alıyordu bu hesap. Siz düşünün ne kadar kötü halde olduğunu. Ben dedim ki e, sürekli video çekiyoruz işte, ne bileyim işte nasıl lig kasılır, nasıl puan kasılır gibisinden, ama kastığımız e, lig e, sallıyorum Diamond Elo'da çeksem bile ben o videoyu Elo Hell bir hesap olmuyor hesap. Daha böyle eli kol tutan takımlar geliyor. Siz de yazıyorsunuz abi bana böyle takım gelmiyor gibisinden. Ben de dedim ki Elo Hell bir hesapla seri başlatıyorum. Bu hesabı elmas yapacağım. Şu an e, Platin bir arkadaşlar. Ve serinin ilk maçını Teemo ile çekmek istedim. Şu an serinin ilk maçıyla sizlerle beraberim. Karasat'ın var diye bir çocuğa çok saldırıyorum da bir Karasat alamadık. Bakalım, çok güzel bir seri bizi bekliyor arkadaşlar. L B'yi bekliyoruz. Çok güzel. L B'den güzel bir ram geldi. Size bunu şu şekilde örneklendirmek istiyorum. Bir tane Challenger yayıncı var. Yabancı bir yayıncı. E, ismini hatırlamıyorum. E, eleman Challenger fakat Zümrüt Elo'da stuck kalıyor arkadaşlar. Adam Challenger olmasına rağmen Zümrüt Elo'da e, bir Elo Hell'e düşüyor. Ve o hesabı asla kasamıyor. Ya Diamond'a çıkartamıyor hesabı. Öyle durumlar mevcut. Ya önceden insanlar şey yapardı. Bot hesap falan satın alırdı sürekli sürekli. Ama bot hesap satın almak diye bir şey de kalmadı zaten. Alınıyorsa dahi yapmayın bunu arkadaşlar. Hani hesabı bir kez Elo Hell'den çıkaracak kadar iyi oynamaya başlarsanız bir daha kimse sizin sırtınızı yere getiremez. Ben size şimdi Elo Hell'den çıkarken yapılan hataları ve e, nasıl e, maç taşımaya çalışmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Nasıl bir mentaliteye sahip olmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Bir saniye. Ölmem. Çok güzel. L B var ya. Ekmeği top lane'den buldu. Adam gördü sayonu. Sürekli saldırıp saldırıp can kaybedecek, ölecek diye. Şimdi arkadaşlar öncelikle lane'inizi kazanmanız gerekiyor. Bakın nasıl olursa olsun lane'i kazanmak demek her zaman adamı kesmek değildir. Adamı keserseniz kesemezsiniz. En önemli şey ölmeyeceksiniz. Az öleceksiniz. Bakın düşük elodaki e, arkadaşlarımın yaptığı en büyük hata, zamanında bana maç incelemesi geliyordu. Daha doğrusu profil incelemesi geliyordu yayın açtığım zamanlarda. Arkadaşlar bakıyorum oynadığı karakter sallıyorum. Katarina. E, on beş kili var. on beş kez de ölmüş. E kanka sen on beş kill alıyorsun eyvallah da on beş kill alıp on beş kez ölürsen karşı takım da on beş kill almış oluyor. Ve bu sayede adamlar da kasıp senin takım arkadaşlarını kesiyor.
E sen iyi oynadığını söylüyorsun. Sen araya girip ben iki üç kişi kesiyorum diyorsun. E ama bunun karşılığında verdiğin kill adamlar geçiyor ve adamlar da senin takım arkadaşlarını rahat bir şekilde kesiyor. Kimse bunu önemsemiyor mesela. Arkadaşlar kill almanızdan daha önemli bir şey varsa o da ölmemenizdir. Ölmeden oynayacaksınız. Yani düşük elo'larda karşınızdaki adam çok hata yapar. Hatayı değerlendirip öne geçmeye çalışacaksınız. Öne geçtiğinizde shutdown vermeye başlıyorsunuz. Bakın en önemli maddelerden bir tanesi. Shutdown vermeyeceksiniz. Eğer o pozisyonda böyle sizin ölmeniz e, karşı takımdan iki üç kişiyi kestirip ejder falan aldırmıyorsa üzerinizdeki bir karşı shutdown'ı koruyacaksınız. Ya da gidip trash support öleceksiniz. E, shutdown resetleyeceksiniz. Bu da bir taktik. Maddelerden bir tanesi bu. Size böyle ELOHELL'den çıkacağınız e, maddeleri tek tek videolarda bahsedeceğim. Bu hesabı oynadığım tüm videolarda bahsedeceğim. Bu maçta aklıma gelen her şeyden bahsedeceğim. Şu an mesela koridoru kazandık biz arkadaşlar, değil mi? Hani kazandık diye hani öne geçtik. E, altında öndeyiz. Adamı daha fazla kesmeye çalışmak zorunda değilim şu an. Eğer riskliyse kesemiyorsam. Çünkü adam tank, bir noktadan sonra çok tanklaşıyor ve ben e, adamı kesemiyorum. Kesmem zorlaşmaya başlıyor. Koridor dondurup farm kaybettirsem de öne geçmiş olurum. Bakın mesela adam e, orada mantar yedi bekliyor. Ben koridor donduruyorum. Bu minyonların hepsini kaybediyor şu an. Seviyede öne geçmek de koridor kazanmaktır arkadaşlar. Eğer adamdan bir seviye öne geçerseniz koridoru kazanmışsınızdır top lane'de. İlk olay koridoru kazanarak başlıyor dediğim gibi. Şimdi takımınız kill alıyor değil mi? Ne kadar güzel. Oo, kazanan takımdayım. Çok güzel. İyi, hoş. Ama Elo Hell'deyseniz buna asla güvenmeyeceksiniz. Çünkü öyle bir trollemeye başlarlar ki arkadaşlar. Bu çocuk shutdown'ı bir anda gider Brand'e bir verir. sıfır üç Brand'e. Brand tek ultiyle tüm takım savaşında sizi mahveder. Takıma güvenmeyeceksiniz. Hani iyi takım geldi eyvallah. Ee, gideyim de hani nasıl olsa öndeyiz diye Sion'a dive atayım diye bir şey yok arkadaşlar. Bunu yapma lüksünüz yok. Lig kasacaksınız. Sizin amacınız girdiğiniz on maçın yedisini kazanmak en az. Çünkü zaten az puan alıyorsunuz. Şöyle vuralım. Bunların hepsi aklınızda bulunsun. Bakın bunları uygulayın her maç. Ya farkı göreceksiniz. Bu kadar mı fark eder diyeceksiniz. Evet. Q'mu kullanmıyorum. Artık kullanacağım. Başta kullanmama sebebim bu arada e, öldüğünde pasifiyle beni kesmesin diyeydi. Ama kullanmak zorunda kaldım adam kaçınca. Şöyle maskenin alt eşyasını alalım. Bir tane mana satın alalım. A P almayacağım. Kontrol tem alalım. Adamı kestik şimdi arkadaşlar. Mantarla koridoru ittik. Bu koridor bize doğru gelecek. Bir şey kaybetmiyoruz. Koridor hakimiyeti önemli. Koridor kontrolü önemli. Kontrol şu an bizim elimizde koridorda. Bakın seviyede öndeyiz. Biz dokuz seviye olacağız. Adam daha sekiz olmadı. Ve maçı arkadaşlar bakın her zaman kapatmayı oynayacaksınız. Hani böyle söyleyince garip geliyor. Şu şekilde anlatayım size. Maçı uzattığınız her saniye sizin için zarar arkadaşlar. Uzatmayacaksınız. İsterseniz yirmi skor önde olun. O maçı kapatacaksınız.
Karasadım vardı. Ben evime gideyim ya. Vermedi. Evet, kontrol ward varmış. Kestik. <coughs> Arkadaşlar hasta olduğum e, söylemiştim ya. Videoyu o gün çekiyorum. O yüzden ara sıra böyle sesim çatallaşabilir. Kusura bakmayın. Çok güzel. Karasadım aldım. Bir de maçın ne kadar iyi taşıyabilirsiniz. Maçı taşımanıza ne etkenler... E... Ah, kazik suda. Maçı taşımanızı ne kolaylaştırır, bunları kendi içinizde bir çözün. Ve uygulamaya çalışın. Ya ben mesela Kara Hasat Teemo olunca maç taşımam kolaylaşıyor. Brand'i gördüm. Ya çünkü Kara Hasat'la birçok kişiye tek atabiliyorum. Lan ne yapıyorsunuz siz? Ha, böcekleri dörtlediler. O yüzden alabileceğim çoğu maçta Kara Hasat almaya çalışırım. Ee, eğer düşük yoldan çıkmak istiyorsam. Yüksek yolda her maç Kara Hasat alamıyorsunuz. Matchup'lar çok zorlaşmaya başladığı için. Ama arkadaşlar inanın bana Diamond Elo'ya kadar, özellikle T R'de oynuyorsanız o kadar çok hata yapıyorlar ki. Hani benim West oynadığım Diamond Elo ve T R'de oynadığım Diamond Elo bile çok farklı. O yüzden emin olun rakip hata yapıyor. Sizin o hataları görüp değerlendirmeniz lazım. En ufak hatayı bile değerlendireceksiniz. Amacınız her en ufak pozisyonda bile avantaj almak. Bakın adamdan yirmi milyon önde miyim? Bu ne demek? Adamdan bir kill parasından fazla e, ekstra para kazandım. Farmda öne geçmek avantajdır. Plate almak avantajdır. Kill almak zaten avantaj. Kill almak e, en klasik yol. Ve maç kazanmak istiyorsanız arkadaşlar birden fazla kişilik iş yapacaksınız. Ben top'ı kazandım şimdi. Hani de takım kazanmadığını varsayalım. Oyunu kazanıyor muyum? Kazanamıyorum. Takıma kazandıracak e, bir şeyler yapmam lazım. Ben ne oynuyorum? Oynadığım karakter ne benim? Teemo. Teemo ile takıma nasıl kazandırabilirim? Güzel mantarlar atarak, adamların geleceği yerlere, haritada kontrol alarak, görüş alarak, takım savaşlarında güzel mantarlar atarak. Oynadığınız karakter Aurelion Sol ise eğer güzel pozisyon alıp güzel ultiler atarak, e, Roam atarak W ile beraber. Kat oynuyorsanız aynı şekil. Bota gidip e, kill alarak. Oynadığınız karakteri nasıl taşıyabileceğini bilin. Ben size e, bu seride oynadığım tüm karakterlerin nasıl taşıdığını, ne yolları yaparsanız taşımanızın kolaylaşacağını tek tek söyleyeceğim. Ee, en klasik şampiyonumuz Teemo ile başladık seriye. Sizden çok çok güzel like bekliyorum bu seriye özel. Bu hesap ELOHELL'den çıkarsa arkadaşlar her hesap çıkar. Onu söyleyebilirim. Ya zaten hesabın profilini ekrana koymuşumdur mutlaka. Diyorum size Zümrüt Elo'da on dört puan alıyordu arkadaşlar. on dört puan alıp on yedi on sekiz puan falan kaybediyor. Bu maç e, kolay sürecek gibi gözüküyor. Eğer takım trollemezse dediğim gibi. Üzerine bir video daha koyacağım. Bu videoda da farklı bir karakter oynayacağım. Biz ELOHEL'deysek karşı takım da ELOHELL arkadaşlar. Aynı Elo'nun oyuncuları bu on kişi aynı lobiye düşmüş. Aynı yoldaki oyuncular. Bir de arkadaşlarım mentalitenizi güçlü tutacaksınız. Sizin amacınız lig kasmaksa eğer, öf işte sallıyorum Lux geldi büyük milyonumu çaldı ben oynamayacağım yapmak yok. Eğer lig kasacaksınız arkadaşlar adamı susturacaksınız, adamı görmezden gelip oyununuzu oynayacaksınız. Hani böyle şeyler çok oluyor. Hani adamı cezalandıracağım, şöyle böyle durumlar oluyor. Ha bu arada bakın Smolder ne dedim size, shutdown'ı vermiş. Adam iyi oynadı oynadı. Şampiyonu biliyor anlaşılan, bildiği için güzel oynuyor. Fakat ego yapıp shutdown'ı verebiliyor. Bu arada Smolder tapa çıkmak istedi de kankam. Yani okey çık, fark etmez. O kule düşecek, keşke ben yürüseydim. Adam yürüme diye ping attı bana. Kesemezler ki onu. Adam kuleyi aldı çıktı.
Bak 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 bak, haritayı izlemiyor adam. Kha'Zix e, kaç saat gözüktü totemi. Ama e, çocuk haritayı izlemiyor. Kıl payı yaşadı ve bizim bu arada çocuk Sion'u ölmüş. Bakın ELOHELL hareketler başladı bile. Biz eşyamızı kasıp oyunu etki etmeye çalışacağız. Şimdi bakalım ejder var mı? Yok. Alamet var. Ben alamete yürüyeceğim. Öncelikle bir şöyle yapalım. Şuraya bir mantar atalım. Görüşümüz olsun burada. Bot kuleleri zaten düşmüş. Benim botta olmamın pek bir mantığı yok. L B buraya alsın, mid kuleyi açacağız. Mid kuleyi alamayacağız. Şuralara mantar atalım. Bak mesela Smolder sıfır yedi adam için flash'ını kullandı. Bu kadar fed, A D C haliyle flash'ını kullandı. Bu tarz şeyler çok yapılıyor. Bu da büyük hatalardan. Gördüğüm tüm hataları da böyle anlatacağım. Ki siz bunları yapmayın. Alamete geldim. Alameti aldık. Master'ın flash'ı var mı? Var. Tamam, Master'ın kaçmasına yardım ettik. Ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <gasps> Adam alameti açtı. Oğlum. Aa! Hayır. Oğlum. Anlatabildim mi size? Bu hesap çıkarsa hepsi çıkar derken ne demek istediğimi. Anlıyor musunuz şimdi daha iyi bir şekilde? Şurada bir görmez oğlum. Tarayıcısını açtı. Aha, Anivia'nın harekete bak. Lux kill'i için öldü. Çok güzel. Adam hem pasifini verdi hem de öldü. Neden? Lux'ı kesmek için mesela. Ama biz de güzel yerde durduk. Bakın oynadığım karakterin ne yaptığını biliyorum. Nasıl işe yarayabileceğini biliyorum. Bunu e, bizim avantajımıza kullanıyorum. Lux öldü orada fakat adam flash'ını ve pasifini verdi. Ne demek? beş dakika boyunca bu adam sakat demek. Takımı bir yönden öne geçirmiş oluyoruz. Böyle olunca. Her pozisyondan karlı çıkmaya çalışıyoruz. iki yüz altına daha ihtiyacım var. Ejder çıkıyor. Ejder'e gideceğim. Şimdi iki yüz e, altın alsam arkadaşlar. Daha bahset bitecekti ama üçüncü ejder. üçüncü ejderi almamız demek ruha çok yaklaşmamız demek. Şöyle Jinx de mantara bastı. Bakın Jinx de e, ejdere yüzde otuz beş can eksik geliyor demek aynı zamanda. Master Yi burada Jinx'i keserse ejder almamız çok daha kolaylaşacak. Kes onu L B. Kesebiliyor mu? Kesemiyor. Kaç o zaman? Kesti, güzel. Pasifi yoktu zaten. Master Yi ne yapıyor? Jinx'i mi kesiyor? Jinx de flash'ını kullandı. Yani bakın. Lan bu kadar hızlı kanıtlamayın ya. Nasıl hızlı kanıtladılar Elohell'in ne demek olduğunu? Size ne dedim? Bu kadar öndeyiz dedim. Ama takım trolleyecek dedim. Aha. Bizim A D C karşı ormanda flink atıyor. Şimdi bu çocuk da ölmesin diye arkasına geçmem gerekiyor.
Tamam. Bak, bakın Brand'in vurduğu hasara bak. Gelmesek bu arada bu çocuk yamulmuştu. Kha'Zix'le Brand yamulturdu bu çocuğu. Şu ejderi biz alamaz mıyız ya? Kha'Zix daha yeni doğdu.
Artık kendimi tutmayacağım. Seni koruyacağım.
Vur şuna, vur şuna, vur şuna.
Beraberiz. Bu biraz yakacak.
Çok güzel, çok güzel. Kha'Zix de mantar yedi, yetişemedi. Adam bir mantar daha mı yedi? Evet. Of! Bu çocuğun canı az.
Keşfe çıkıyorum.
Seni tekler o, biliyorsun değil mi? Ay. Ben artık base atacağım. Bana kalmadı. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bir K shutdown veriyorum. Bu shutdown'ı korumak için Zhonya alacağım. Belki gölge alev alırım maçı daha iyi taşımak için ama zaten aynı eşyalarla gidiyoruz. O yüzden şu anlık Zhonya düşünüyorum. Şimdi duruma bakıyoruz. Haritada ne var object olarak? Baron var. Baron saydı mantarlanan ve görüş almam lazım. Ana iki eşyam bitti. Teemo'nun e, bu eşyalarda çok güçlü olduğunu biliyorum. Şöyle şuraya mantar atacağız. Kontrolü keseceğiz. Mavi almaya çalışmayacağım. Ölürüm orada. Bakın Baron görüşünü aldık. Bu çocuk bak hala bir K shutdown var. Çok ıslı hareketler yapıyor. Yardım pingi atıyor şimdi de. Kha'Zix'in yediği hasara bak be. Çok güzel, çok güzel. on on Lux serisi ölür. Bir can. Bak adam adamlar Baron side'e gelemiyorlar. Master Baron'a başladı. Baron'a yardım lazım. iki R yedim. yüz on can. <laughs> Sanırım şey yememiş. Lux'un üstüne yememiş. Arkadaşlar ben ne diyeyim daha ya. Brand de burada mantar yemiş.
Bu biraz yakacak.
Aa, Smolder ölüyor mu? Ölme lan Smolder. Mantar var orada. Kha'Zix ölebilir. Kemiklik korudu mu? Korumadı. Güzel. Bak mesela bir mantar hem Smolder'ın hayatını kurtardı hem de Kha'Zix'i kestik. Haritayı etki edeceğiz arkadaşlar. Full bu. Tüm mentalite bu. Takıma yardım edeceğiz. Takımın elinden kolundan tutacağız. Takım bebek arkadaşlar. Siz siz hiçbir şey yapamıyorlar. Koşup koşup trollüyorlar. Böyle düşüneceksiniz.
Bu yolda beraber.
Ulti attı da ben onu kesmeye çalışmayacaktım zaten.
Yakaladım. Tam
Kim uğraşacak şu kadar büyü direnci kasmış adamı kesmekle? Kuleyi bir salmadınız. Bu çocuk da bitirelim I Q diyor, sıktı diyor. Zaten bitirmemiz lazım. Bitirmezsek bu adamlar kazanır ki. Adamlarda Anivia falan var. Ya bizde de Smolder var arkadaşlar da. Dediğim gibi bir oyuncuya çok güvenmeyeceksiniz.
Tam teçhizat hazırım.
Bakalım bu mantar ne kadar işe yarayacak.
Çok güzelsin L B. Max öldü. Master Jinx'i kesmiş. Ejder ruhu çıkıyor. Beş verdi. Şimdi Baron side'de yeter kadar mantarım var. Biz ejder alıyorken bunlar Baron alamazlar. O yüzden şuralara şöyle bir pussak. Hemen kaçtı. Kaçacak tabi. Zhonya'm var. Zhonya'm var. Bas Zhonya'yı. Aa, basamadım Zhonya'yı. Mesela bu bir hata. Bir K verdim burada. Devamlı getirirlerse ama güzel. Çok güzel. Onu da kesin. Yok, kesemiyorlar. Tamam, Enivi'yi de kestiler orada. Smolder sonunda kuleyi alabildi. Master Ejder'e gelmiyor. Smolder ölüyor ama Sion ölüyor. Bence okey bu. Şu şekilde okey. Adam zaten Kha'Zix'i ve Jinx'i kesti. Ee, bize ejder kazandırdı yaptı hareket. Ha, böyle olunca mesela bu ölüm work'tür arkadaşlar. Ejder ruhu kazandırdı bize. Smolder iyi oynuyor şu an. Şimdi Baron'a gelmeniz lazım. Master iyi bir şeyler deniyor. Umarım tek yemezsin Master. Okey. <laughs> Kha'Zix'in yazdığına bak. <laughs> P G Kha'Zix elli üçüncüydüm geçen sene. Utandım tek yerken yazmış. Ağlan Kha'Zix. A D C'den tek yiyen assassin olur gibi.
A D C'den tek yiyen assassin olur gibi.
Aa, Kha'Zix. Okey. Ben burada bayağı eksik canlıyım. Bak bak bak, beni arıyor paşam. Bizimkiler base'de sayıyor. <laughs> Sion'la cebelleşiyor. Biz şimdi botu iteceğiz arkadaşlar. Bu boss side'da mantarla kontrol alacağız. Baron var, bizimkiler base'de. Oo, Kha'Zix oraya gitmiş. Oğlum siz gerçek olamazsınız. Allah Allah. Tamam, oyuna bak adamlar. Biz Baron aldık. Bizim base'de iki kişi. Smolder'la burayı alırız ama ya.
Bu biraz yakacak.
Ren çok tehlikeli ya. Geliyorum.
Ne dönüyor orada? Şu inhibitörü alalım. Orada mantar var kanka. <laughs> Bay bay. Bizim ee, ejderha çocuğa yardım. Tamam, o öldü. O da öldü. Zhonya. Onlar mantar yedi. Bir mantar daha atarsam gitmeden. Oğlum yedikleri hasara bak. Çok çok güzel. Yapacağımızı yaptık burada. L B kuleye vuruyor. Burayı da alacağız. Çok güzel. G G. Smolder'ı onlara atalım. Bu oyun arkadaşlar takımda iyi oynayan oyuncular vardı. Bu oyun takımın e, hepsi ELOHELL değildi. Mastery biraz kötüydü. S kazandık, yirmi iki puan aldık. Platin bir Elo'da arkadaşlar. Dediğim gibi Zümrüt'te on dört puan alıyordu bu hesap. Hasar tablosu şu şekilde, en fazla hasarı bizden Smolder vurmuş. Ürünler bu şekilde. Arkadaşlar ben size bu video serisinde oyun nasıl hızlı bir şekilde kapatılır, takım nasıl yönetilir, oyunu kazanmak için koridor aşamasından sonra nasıl bir yol izlemelisiniz, oynadığım karakterleri bunların hepsini göstereceğim. Bu video başlangıç videomuz olsun. Bu hesabı Diamond yapana kadar durmak yok bu arada arkadaşlar. Pes etmek yok. Beni de çok tilt edecek. Ben de çok maç kaybedeceğim. Kaybettiğim maçlardan da koymaya çalışacağım. Fakat hesabı ELOHELL'den çıkartıp Diamond yapacağız. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Serinin devamını görmek için videoya beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda siz de ELOHELL ile ilgili düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Umarım çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.